Yanıma gelip de sikeme saldırma. Niye yalvaran ibne bugün adam oldu. Yanındaki ibne ressam söyle. Götünü fazla kaldırmasın oğlum bak. Sana alemde ben de bir marka. Annenin amına da taktım kolpa. Bacının amına da tekme tokat girdim. Her köşemde anneni siktim. Anneni götüne de böyle de girdim. Lagalıga yapıp da kafamı da sikme. Seslitaraf nokta com Maras anası sikildi oğlum. Bacının amına tekme tokat var ya senin ananın amına böyle roket atarlar dalarım orospu çocuğa. Seslitaraf nokta com Maras sikildi moruk. Ananın amına tekme tokat girdim. Bacının eteğine böyle de.
Ben ses çalmam, çalmam. Her, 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 herkes bilir beni, bilir beni.
Gidiyorum geri bakmadan, seni hatırlamadan. Unut gitsin her şeyi, sen ağlama sakın ardımdan.
Gidiyorum geri bakmadan.
Track, track,
Hassiktir oradan soktuğun adı. Adminlik işi sana mı kaldı? Görüyorsun işte aradaki farkı. Bir lira hassiktik mi ki ay adamı?
Klavyeden yazmayı bilmezsin, adminim dersin, ödlek gibi gezersin, üç kuruşa göt verirsin, sonra gelir bana ban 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 çekersin.
Hassiktir oradan soktuğun adı. Adminlik işi sana mı kaldı? Görüyorsun işte aradaki farkı. Bir lira hassiktik mi ki ay adamı?
Küfür nedir bilmezsin, abi ben yapmadım dersin, orospu gibi nick değişirsin, gerçek nickinle gezemezsin, kendini gider verdirirsin, oğlancı ibnelerle gezersin, kanka dediğin adamla sevişirsin. Ay adamı, motherfucker.
Bak oğlum size rap dersi vereceğim. Sizin gibi gayleri piyasadan sileceğim. Hepinizi üst üste koyup öyle sikeceğim. Ben sokacağım sen oh oh diyeceğim.
Klavyeden yazmayı bilmezsin, adminim dersin, ödlek gibi gezersin, üç kuruşa göt verirsin, sonra gelir bana bana çekilsin.
Bak oğlum size rap dersi vereceğim. Sizin gibi gayleri piyasadan sileceğim. Hepinizi üst üste koyup öyle sikeceğim. Ben sokacağım sen oh oh diyeceğim.
Track, track,
Cezaya, Sagopa'ya ve Sansar'a diss atmak haddine mi lan kolpa? Kolpa. Dehşet kremmiş. Ha siktir oradan yalama. Yalama. Türkçe rap'in adını karalayan dallama. Dallama. Haddini bil evlat. Babalarına diss atma. Babalarına diss atma. Aha. Senin kartel dediğin rapçi mi? Yaptığı rap mi belli değil ki. Kartel cezanın önünde eğilmeli. Dizlerine kapanıp elini de öpmeli. Haddini bilsen kendine gelsen. Yaptığın rapleri niye sikiversem. Dehşet krem hadi siktirsen. Liriklerini götüne sokuversen. Dehşete çaktım kendine gelemedi. Cezaya diss attı haddini bilemedi. Sansar sikti götü koyu verdi. Şimdi ben de siktim inkar edemedi. Mis Sagopa'ya diss atmış lan senin rapin götüne kaçmış. Senin anan doğurmamış hop sıçmış. M S N'de benle konuşan manitanmış. Manitana dedin benimle yatar mısın sen?
Olmaz, hayır, ben gideyim ben.
Manitanı bile becerememişsin sen. Evine gizlensen çağırıyor annen.
Dehşet oğlum, hadi eve.
Neyse bu kadarı sana yeterli moruk. Cezaya, Sagopa'ya, Sansar'a laf atma. Aklını alır geri vermem bir daha. Açlıktan bokun gelmiyor lan. Götüne don alacak paran yok cebinde. Rap'in babalarına diss atıyorsun. Siktir lan, sözlerim sana çok
<clears throat> Lan Rod amına koyduğumun delisi. Bizi gaklayıp fotoğraf mı çekmeye çalışıyor ne? O Rod kimde lan? Amına korum böyle işini ha. Sikerim yapacağınız çetin amına korum.
kara bela. iki bin sekiz.
Bu Ela gözlüm denen amına koyduğumun kaşarını buraya kim çağırdı? E, amına koyduğumun orospusunu buraya kim çağırdı? Onun ben anasını götünden sikerim. E, Ela gözlüm amına koyduğumun kaşarı sen gene mi buradasın he? Orospu çocuğu seni.
Elini götüne sokuversen.
Kes ananı götünden sikerim.
Dehşete çaktım kendine gelemedi. Cezaya diss attı haddini bilemedi. Sansar sikti kötü koyu verdi. Şimdi ben de siktim inkar edemedi. Mis Sagopa'ya diss atmış.
Ela gözlüm senin var ya amından götünden
Yapar mısın sen?
Olmaz, hayır, bok gibiyim ben.
Manitanı bile becerememişsin sen. Evine gizlensen çağırıyor annen.
Dehşet oğlum, hadi eve.
Neyse, bu kadarı sana yeterli moruk. Cezaya, Sagopa'ya, Sansar'a laf atma. Aklını alır geri vermem bir daha. Açlıktan bokun gelmiyor lan. Götüne don alacak paran yok cebinde. Rap'in babalarına diss atıyorsun. Siktir lan. Sözlerim sana çok koydu belli ki. Kaliten bu mu? Yaptığın rap.
Ben bu F beş çekimde geliyorum. Ela gözlüm amına pandik atayım, tamam mı? Amına koyduğumun kaşarı.
Eşek oğlu eşek. Elli defa diyorum ki bak yarrak yarrak işler yapmayın amına koyayım. Siktirme yapacağın iş ya. Oğlum ama yarrak kürek iş yapma amına koyayım. Çağırdığıma pişman etme amına koyayım. Özlem çıksana siteden. Özlem. Yarrak yarrak iş yapıyor. Ben de seni sikim oğlum. Şimdi o da sana öyle söylese hoş olur mu ama? Sik sik iş yaptırma. Sikerim yapacağın işi amına koyacağım şimdi. Çık kızım ya. Çık Özlem çık hadi ya. Gevşek misin ne misin mama amına koyayım. Çağıran bizi benim amına koyayım. Mal mal iş yapıyorsun amına koyayım. Be çağırdık amına koyayım. Cellatla amına koyayım. Her gün yanımızda amına koyayım. Bilmiyor mu amına koyayım? Çağırma amına koyayım chatten. Ne diyorsun amına koyayım sen ya? Cellatın amına koyayım. Çok sevdiği arkadaşı benim de çok sevdiğim arkadaşım amına koyayım. Cellat'tan biz çağırdık pişman amına koyayım. Böyle yarak kürek işlerin varsa sorunun amına koyayım. Ama burada herkes birbiriyle sorunlu oğlum. Sana ne ya oğlum, sana yanlışına sokarım ben şimdi şimdi siktirme yanlışını ama. Herkes birbirine yanlış yapıyor sanalda amına koyayım, yanlış yapmayan var mı şimdi? Sik gibi burada yap, bizim yanımızda yapma amına koyayım. La kalk kalk la kalk. Neyse. Şey yapma ama amına koyayım. Hele defa sana söyleyeyim amına koyayım. Hele de ben yanımda hiç yapma bu bayanlara sik gibi ya. Yüz olduğumu biliyorsun amına koyayım. Bir de bayanlara karşı zaafım da var biliyorsun amına koyayım. Ya sikerim postasına ha şimdi. Yarrak kafalı.
Selamı var bu da siz.